Evet dostlar, teknoloji adına buradayız. Solo Türk gösterisi. Bu da Türk Hava Kuvvetleri'nin yük taşıma uçağı. Ve Altay tankı da burada. Savunma sistemleri Aselsan tarafından yapılmış. Yoğun ilgi var buralarda şu an. Yani. Ama görmekten haz duyduğum, görmeyi çok istediğim bir silahımızdı. Bir yanda yer, bir yanda hava. Ve atak helikopteri. İkisini de görürüz inşallah. Balistik füze. Böyle çok maksatlı helikopter ve de uçakların içerisine giriş yapılabiliyor. Böyle akıllı temizlik robotlarımız da var yani. Sağda gördüğünüz mayın eşeği. <laughs> Askerin girmesi tehlikeli olan noktalarda görev yapabiliyor. Şu da bomba gibi şeylerde yine can kaybı yaşamadan müdahale edebilen robotlardan bir tanesi. Bayraktar TB2. Saat 11 ile 3'te gelirseniz uçak gösterileri var. Daha faydalı olur. Daha fazla eğlenirsiniz. Bu da en büyük insansız hava aracı. TB3 uçak gemisinde, yani siyah gemisinde olan insansız hava aracı. Şu noktada kanatları katlanıyor. Daha az yer kaplıyor bu sayesinde.
Türkiye durmak lazım. Gerçekten her gösteride yeniden tüylerimiz diken diken oluyor.
Kızılelma ve burada da taşıyacağı mühimmatları.
Arada atamızın sesini duyduğumuzda ne mutlu Türk'üm diye.
Türkiye'nin eğitim uçağı Hürjet İlk.
Ve Gökbey yerli motorla birlikte yine bir yerli insansız Anka. Bu da Anka 2. Yine büyük hacimli, faydalı yük daha fazla taşıyan
Üsteğmen Fatih Sağlam.
insansız hava araçlarından.
Kıymetli misafirlerimiz, 2002 sahibi olmaya devam ediyoruz.
Türkiye'nin eğitim uçağı.
Her an harbe hazır, harekat kabiliyeti ve hassas vuruş gücü yüksek, yetenekli insan.
Bir kuş. Arama kurtarma köpeği. Buraya gelip bunu da görebilirsiniz. Burada bir tane broşür veriyorlar. Pamuk şeker işte. Buradaki oyunlar, moyunlar falanlar filanlar işte. O aktivitelerin hepsinde o broşürdeki bir şeye bir etiket yapıştırıyorlar. Benim bildiğim kadarıyla Hava Kuvvetleri Müzesi'nde de yani oraya gezdiğiniz zaman uçakların içerisini gezdirmiyorlar ama burada bazı uçaklar ve bazı yani nakliye yolcu uçakları, o tarz uçaklar helikopterlerde filan içeriye alıyorlar. İçeri gezdiriyorlar. Bloklar arasında üniversitelerin kendi araştırmalarıyla, kendi öğrencileriyle keşfettikleri, yaptıkları bazı, ürettikleri bazı şeyleri de, ürünleri de görmek mümkün. Bunun içerisinde elektrikli araçlar, işte şurada gördüğünüz gibi küçük insansız araçlar, işte tüfekler, silahlar gibi şeyler mevcut. Evet, en dipte sol tarafta şurada uçakları izleyebileceğiniz bir platform mevcut. Onun hemen ilerisinde bay bayan tuvaletleri mevcut. Onun biraz ilerisinde de namaz yerlerimiz, mescitlerimiz mevcut. Yine uçakları izlediğiniz yerden hemen gerisinde çocuklar için eğlenecek yerler de mevcut. Bir yemek alanı. Togg'u da görmek mümkün.
Sıradaki muhteşem hareketimiz için Yıldız
Yine küçükler için eğlencelik bir alan. Yerli otomatik tüfek. Yerli keskin nişancı tüfeği. Bu da yerli piyade tüfeği.
Bora keskin nişancı tüfeği. KN-12, KNT-76. Asenalarımız da burada. Atış simülasyonu. Çocuklar simülasyonla uçak uçuruyor. Burada yine çocuklar çeşitli simülasyon aletlerini kullanıyorlar. Alo. Çok dolu. Dolu dolu yani. Gez gez bitmiyor. Çok yönlü düşünmüşler. Özellikle gençlere yönelik. Gençlerin dikkatini çekmeye yönelik yapılmış. İnsansız hava aracının kumanda menüsü. Bu da kemankeş füzesi. Ve görseli. Aselsan. Kask. Orada kamera var. Tayı jet motorlarını göstermiş burada. Onun standı da böyle. Bunlar normal roketler. Şu da büyüyünce uydu atacak. Şimdi Akıncı ve Kızılelma. Üstümüzden uçacaklar.